Evet arkadaşlar. Ben biliyorsunuz ki bayağıdır video çekmiyorum. Bugün size Yaşasın Artık Okuma Biliyorum serisinin dizisinin birinci bölümüyle karşılıyorum. Ve size anlatacağım. Dur, yanlış mı oldu? Yok. Ada okumayı yazmayı öğrendi. Annesi ona bir kitap aldı. Babasına kitabını gösterdi. Al bu da benim çok güzel bir kitap dedi. Al bu da benim hediyem dedi. O da bir kitaptı. Ada sevinçten havaya uçtu. Ada akşam yemeğinden sonra yatarken uykusu gelene kadar uzun uzun kitabını okudu. Ve uzun uzun da esnedikten sonra mışıl mışıl uykuya daldı. Deniz yanlış sınıfta. Deniz kalktı. Sabah kahvaltısını yaptı. Yumurta, peynir, zeytin, domates ve meyve suyu. Sonra okul servisi geldi. Annesine veda etti. Ve sonra da okumayı yazmayı öğrendiği için herhalde bu şeye gitmiş. 4 ay. Tamam. Sen bizim sınıfta ne arıyorsun? Dur. Sen bizim sınıfta ne arıyorsun? Sen daha çok küçük değil misin? Ben okumayı yazmayı öğrendim. Artık bu sınıfa geçmeyi hak ediyorum dedi Deniz. Ya, Deniz evet. Senin daha öğreneceğin çok şey var dedi. Öğretmen de benim bir öğrencim kayboldu dedi. Sonra okulun başkanı da yani sınıfın başkanı da şöyle dedi. Merak etmeyin öğretmenim. O öğrenciniz bize bir misafirdi dedi. Sonra Deniz kendi sınıfını sonunda bulmuş yani. Sonra sınıf başkanı olmak için adaylar elini kaldıracaktı. Herkes heyecanlandı ve sonra 3 kişi geldi. 3 kişiyi çağırdı öğretmen. Sonra o 3 kişilerden biri Ada, Deniz ve Bora'ydı. Önce Ada konuştu. Eğer beni başkan seçerseniz dedi, sınıf kitaplığımız kitapla dolacak. Sonra Deniz konuştu. Deniz'in ilgi çekici bir hayali vardı. Beni başkan adayı seçerseniz bizim sınıf okulun en temiz sınıfı olacak dedi. Ve en sonunda Bora konuştu. O beni sınıf başkanı adayı seçerseniz okulda sınıf gazetesi çıkaracağım dedi. Sonra oylama sandığında oylar yapıldı. Ve bir gün sonra okula yeni bir kişi geldi. Onun adı da Özlem'di.
Ha, arka sayfada bir şey daha. Özden çok utangaç biriydi, onu belirteyim. Merhaba, ben sınıf başkanı Bora. Okulumuz için bir gazete hazırlıyorum. Herkes yazma, sana bir teklifim var dedi. Sonra o teklifte bizim gazetede yazmak ister misin dedi. Ben çok güzel şiir yazarım dedi. Eve gidince uzun uzun düşündü ve çok güzel bir şiir buldu. Önce şiiri annesi okudu. Ve sonra eminim ki beğenecek dedi ve buraya okula geldi ve herkes çok beğendi. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.